Evet, oyuna başlamadan önce çay alacağım aga.
Informed on the entire crew, after some assistance from the
Neredeyiz? Boktan bir yerdeyiz. Evet, boka saracak. Ha, bir dakika hatırladım.
present and correct.
Hadi bir kere ölelim, öyle gideceğim.
Report I've just logged with Mother.
Bir kere ölelim.
I have a little more work to do setting up my equipment and initializing systems, but otherwise,
<laughs> Günah ama günah Engin, günah. Tuşları unuttum lan ha. Aiden amca burada. Aiden amca burada. Buraya niye girdik? Neden girdik? Yanlış. Çık buradan. Çık buradan anasını satayım. Bir dakika. Gir lan gir. Gir gir. Bitirelim bugün artık. <clears throat> Nasıl unuttum ya? Geleceğim dedim kanka. Gel gel. Neredesin? İşin bitti mi? İşteydin en son. Şimdi burada. Tamam. Şununla geçen gün öldürmüştüm ses çıkartmadan ama bir bok değişmemişti. Gel lan. Gel gel. Ne oldu lan? Öldü mü? Öldü. Tamam. Bunu hatırlıyorum. Bunu hatırlıyorum. Başka bir şey hatırlamıyorum. Şunu play... Ya gider misin? Ya git buradan. Gider misin buradan? <laughs> Utanıyorum, utanıyorum. Öyle yapma. Utanıyorum.
After evacuation, do not re-enter the station until advised to do so by the orbital emergency convener.
Şimdi. Oğlum bu beni öldürüyor. Ne yapacağız oğlum burada? Bu yemiyor. Bu. Aa beş. Bok yedik oğlum. Vallahi yedik. Aha yirmi beş. Tamam. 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 Şimdi ya hak. Ölünce çay alırım. Aleykümselam Yusuf, hoş geldin. Gel gel. Gel gel motherfucker. Gel. Gel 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 motherfucker jump motherfucker. Nereden dönüyor oğlum? Şurada kısa yol vardı. Hemen gelip öldürebilirdin. Ta oradan dolaşmana gerek yok amına koyayım. Ne oldu lan? Yolu mu unuttun yoksa? Ne güzel olur lan yolu unutsan. Ay unutmamış, şaka yaptım. Gel. Ama
Please attend your assigned Point and wait for your
Ne güzel olurdu. Ben ne yapacağım şimdi, ben ne yapacağım ha? Beni bulacak. Bir dakika. Bir saklanma yeri gelecek. Gelecek, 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 gelecek. Bir saklanma yeri yok mu buna koyayım? Bayılır. Heh, merhaba. Tamam. Atarım. S C linki mi? D C geleceğim demiştim sana, ise gitmeden gelmeyi unuttum onu diyorum. Kanka benim de işlerim vardı ya. Ben de D C'ye gelemedim. D C atacağım kanka. Şu, şu salak elin gitsin. Şu salak gitsin. Yokuz işte oğlum, yokuz yani. Yokuz. Burada yokuz anasını satayım. Yokuz. Gitti. Bak. Gel, gel buraya. Düz git. Ay yokum yokum burada. Yokuz. Ha attın mı kanki ya? Eyvallah. Atacaktım şimdi ben Yusuf. Atacaktım. Erdi teşekkür ederim ya. Alın. Bol bol attım diyor. Alın. Alın anasını satayım. Oğlum inanmıyor lan. Hay- hayvan. Yokum yok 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 yok. Oğlum niye inanmıyorsun? Yokuz işte. Olsam ben kendim söylerim. Yokum ben de yokum yani. Bak bak tipe bak ya. Tamam gitti herhalde. Gider misin buradan? Git buradan. Şimdi. Ne yapacağız? Ya geliyor salak, geliyor salak, aptal salak, deli manyak. Oğlum ne inanasın gelmiyor, yok. Yalan mı söyleyeceğiz? <laughs> Yalan söylüyoruz ha. Direkt yalan söylüyoruz. Yokum diyoruz. Bir de git diyoruz. Abi LoL'de Shyvana T R altıncısıyım. Birinciliğe kasıyorum. Ciddi misin? Bence yeterli değil. Altıncı. Yani beş kişi daha önünde senin. <laughs> Şaka yapıyorum. Helal olsun kardeşim. Helal olsun. Türkiye altıncısı Shyvana'da.
Advised to do so by the orbital emergency.
Aga be. Ve bu hero'yu ilk defa bu sezon oynadım. Ciddi mi? Ben de arada LoL giriyorum. Oynarız hep birlikte ya isterseniz. Daha sonra. Ama bu salak Şimdi öldüreceğim. Onu öldüreceğim de yani onu öldürmek öyle. Hah, dur yirmi beş daha. Ama, ama artık git tamam. Şimdi bana bir göster, yolu göster. Böyle tamam. Yokuz, yokuz, yokuz. Tamam.
Aha. Ne? Ne?
Emergency. Please attend your assigned evacuation point
Ben gidiyorum aga. Ben gidiyorum. Onu öldüremeyiz kanka. Onu öldüremeyiz. O çok o o ya bu yaratık filmi var ya, yaratık filmi. Geldi. Vallahi geldi. Dibimizde, dibimizde. <laughs> Yaratık filmi var ya. Eski yaratık filmi işte. Bildiğin yaratık işte. Bu yaratık. Kanka ben de şey iyi oynuyorum ya. A D C. Bakacağım. Tamam gitti. Güzel. Şimdi şimdi gidiyoruz. Devam devam.
Stabilizer failure.
Ama gelme gelme artık. Ama gelme artık. Artık daha neyini geliyorsun ya? Al işte al. Gelme. <laughs> Gelme gelme. Artık gelme lan. İnandıramıyoruz daha. Buna kim inanır? Kadir inanır. Tamam. Bayağı yırttık ha, tamam. Tamam. Nereye nereye nereye? Gel lan. Yiyorsa gel. <laughs> Bunu çok seviyorum ha. Dibimizdeyken abi yapma. Uzaklaşınca gel lan, götün yiyorsa gelsene. En sevdiğim. Abi. Ne oldu? Yanlış yere. Tamam tamam. Büyüksün. Öldürürsün. Seni kesseler acımaz. beş dakika sonra. Amına kodum çocuğu. <laughs> Evet, yok yok. Oğlum. Al işte. Gel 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 motherfucker jump motherfucker jump gel. Ne oldu? Buraya giremiyor mu lan? Neden? Ana. <laughs> Bu yedik. Tamam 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 tamam. Saklanmak için tamam. Son şansım. Her şeyim bitti. Buraya gideceğim ama bir tane saklanma yeri olmazsa olmaz abi ya. Ne yapacağız, ne yapacağız? Geliyor, geri geliyor. Şuradan zıpla atla yok. Bitti, sıçtık. Tamam geliyor amına koyayım ya.
After evacuation, do not re-enter the station until advised to do so by the orbital
Ya bir git düş yakamdan. Yokum işte bak, yokum yokum yani. İstediğin kadar ara bak. Büyüksün abi. Demin söylediğim kelimeler için özür dilerim. Demin söylediğim şeyler için özür dilerim. <laughs> Demin söylediğim şeyler için vallahi özür dilerim. Al işte, al işte. Aa gidiyor lan.
Ya bir git ya. Oğlum burada sana zarar verecek kimse yok. Olursa ben arkandayım. Oh be, görmedi. Şu an ne yapacağımızı söyler misin? Ağzını burnunu kıracağım ha. Burada geri zekalı bir yaratık. Bak üçüncü kez gelecek. Üçüncü kez gelirsen artık yuh derim yani ya. Oğlum inan artık yokuz burada, hiç kimse seni. En güçlü sensin işte ya. Amına koyayım. En güçlü sensin. Gel. Ah oley be, süpersin, git git. Şeyde, diğer uzay gemisinde. Gelecek şimdi, gelecek.